Hikayelerle Hadisler. Sarı İnek. Ayşe kadın bahçesine fasulye ekmişti. Havalar iyi gittiği için fasulyeler kısa sürede filizlendi. Bir gün acı acı böğüren bir inek sesiyle evden dışarı fırladı. Komşunun sarı ineği bahçeye girmiş, boyatmaya başlayan fasulyeleri çiğneyip yerle bir etmişti. Ayşe kadın emeklerinin boşa gittiğini görünce donup kaldı. Sarı inek boynunda sallanan iple ahırın önünde böğürüp duruyordu. Öfkesi kabarmaya başlayan Ayşe kadın eline geçirdiği iri bir sopayla ineğin üzerine yürüdü. Bu sırada komşunun karısı koşarak geldi. Üzgün bir sesle konuşmaya başladı. Zavallının buzağısı dün öldü. Sabahtan beri üç defadır ipini koparıp buzağısını arıyor dedi. Bu sözleri duyan Ayşe kadının elindeki sopa yere düşüverdi. Yanlarına sokulan sarı ineğin hüzünlü gözlerine bakarak başını okşamaya başladı. Demek ki o da yavrusunu düşünüyor, dedi. Fasulyeleri büsbütün unutmuştu. Ayşe kadının bu güzel davranışı Peygamber Efendimizin şu hadisine ne kadar uygun değil mi? Allah'tan korkun da bu dilsiz hayvanlara eziyet etmeyin. Ebu Davud, Cihad kırk dört. Hikayelerle Hadisler. Sarı İnek. Ayşe kadın bahçesine fasulye ekmişti. Havalar iyi gittiği için fasulyeler kısa sürede filizlendi. Bir gün acı acı böğüren bir inek sesiyle evden dışarı fırladı. Komşunun sarı ineği bahçeye girmiş, boyatmaya başlayan fasulyeleri çiğneyip yerle bir etmişti. Ayşe kadın emeklerinin boşa gittiğini görünce donup kaldı. Sarı inek boynunda sallanan iple ahırın önünde böğürüp duruyordu. Öfkesi kabarmaya başlayan Ayşe kadın eline geçirdiği iri bir sopayla ineğin üzerine yürüdü. Bu sırada komşunun karısı koşarak geldi. Üzgün bir sesle konuşmaya başladı. Zavallının buzağısı dün öldü. Sabahtan beri üç defadır ipini koparıp buzağısını arıyor dedi. Bu sözleri duyan Ayşe kadının elindeki sopa yere düşüverdi. Yanlarına sokulan sarı ineğin hüzünlü gözlerine bakarak başını okşamaya başladı. Demek ki o da yavrusunu düşünüyor, dedi. Fasulyeleri büsbütün unutmuştu. Ayşe kadının bu güzel davranışı Peygamber Efendimizin şu hadisine ne kadar uygun değil mi? Allah'tan korkun da bu dilsiz hayvanlara eziyet etmeyin. Ebu Davud, Cihad kırk dört.